Babuşlar selamlar tekrardan, hepiniz hoş geldiniz. Cities Skylines'ın yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım ve üşengeçliğimi yenip kendime kahve yapmayı başardım efendim. Umut ediyorum bu kahve ses tonuma birazcık daha iyi gelecek ve <laughs> bölümlerin başından belli çıkan mıy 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 sesim kendine gelecek. Yani o şekilde umut ediyorum. Oyunda neler oluyor, neler bitiyor. Oyunda deli divane bir yerleşim yeri ihtiyacı var. Bu yerleşim yeri ihtiyacını hala karşılayamıyorum. Ama ve lakin ki kasabadan işlek kasabaya ulaşmayı başarırsak hiçbir şey olmayacak galiba. Ne zaman yüksek yoğunluklu konut alanı açmaya başlayacağım ben ya. Benim yüksek yoğunluklu konut alanına ihtiyacım var. Oo, yüksek yoğunluklu konut bölgesi için 7500 nüfus lazım. Ay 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 ay. Evet ya şimdi babuşlar, nüfusu kontrol edebilmek adına ben elimden geldiğince verimli bir yerleşim yeri kurmaya çalışıyorum ve bu yerleşim yerlerini kurarken de elbette ki işler birazcık zorlaşabiliyor. Bir parça zor olabiliyor. Ben işin açığını söylemek gerekirse yüksek yoğunluklu konut kurup, apartmanlar kurup burayı merkez haline getirmeyi arzu etmiştim. Hani hem çocuk sağlık merkezi olduğundan dolayı, hem burada Megiçka tema park olduğundan dolayı hani insanların ziyaret etmesi için. İşte bakın şu yukarıya da minik minik alanlar kurduk. 15 kişi gelmiş atlı karıncaya, 10 kişi gelmiş ağaç meydanına. Efendime söyleyeyim basketbol sahasına 16 kişi gelmiş. Şişme şatoya 14 kişi gelmiş falan. Hani halkın elimden geldiğince refahını sağlayabilmek adına buralara o tarz şeyler yapıyorum. Misal şurada bir atlı karınca var. Buraya da 14 kişi gelmiş. Evet yani zaten baktığın zaman nüfus toplamda 4000 kişi falan. Ve gidişler mi başladı? Niye eksiye giriyor mekan? Mekanın eksiye girmesinin tek bir sebebi olabilir. Bence yerleşim yeri kalmadığından dolayı abi. Yeniden yerleşim yeri falan kurmam gerekiyor benim. Nasıl yapalım o yerleşim yerini biliyor musun? Şöyle bir su alanını çekelim. İnsanlar kesinlikle susuz kalmayacak şekilde bir ayarlasınlar her yeri. Bu suyu çektikten sonra artık düşünmem gereken pek bir şey kalmayacak gibi. Şöyle şurayı komple abi 400'e 2800 400. Burayı komple bir konut alanı olarak ayarlayalım. Yerleşin bakayım buraya. Bir de bu bölgenin böyle mağaza market gibi bir şeye ihtiyacı var. Onun için de şöyle büyük bir alan yapacağım. Büyük bir alan ama bizler için büyük, onlar için küçük bir alan. Şuraya bir tane market zinciri. Eyvallah. Burayı ben apartman şeklinde dizeceğim. O yüzden şu yolu böyle devam ettiriyorum. Bura böyle apartman olacak ya da şöyle apartman olacak. Artık ne kadarını kurtarabilirsem. Çünkü gerçekten iş artık kurtarmaya doğru gidiyor. Bir de bir şey diyeceğim. Bir lise falan yapabilir miyiz Allah rızası için? Yani liseye gidecek 800 vatandaş var. Hepsi armut gibi duruyorlar orada.
Gerçi şu an lise inşa etmediğim için ekonomim var biliyor musunuz? Çünkü lise inşa ettiğim anda şey böyle insanlar eğitim görmeye başlayacaklarından dolayı aslına bakarsanız bu iyi bir şey ama sanayi nüfusunu düşürecek. Sanayi popülasyonunu acayip düşürecek. Neyse 1000 kişi kapasiteli lise var. Artık böyle üniversiteye geçmeye hazır olan birileri olduğunda şey yaparız yani, ilkokul mezunu, lise mezunu falan verelim artık. Çünkü hani bazı yerlerde çalışmaya lise mezunu falan lazım. Çünkü eğitimli çalışanlar yok. Eğitimli çalışan olmadığı için böyle eğitim gereken her yer kapanıyor yavaş yavaş. Güzellik salonu terk edilmiş. Abi yıkıl buradan. Yıkıl buradan. Sen nesin? Organik et tavuk döner. Dönercide eğitimli çalışan mı arıyorsun abi? Ne arıyorsun misal? Dönerci için eğitimli çalışan şey olsun mu? 4 farklı dil falan bilsin mi abi? Belki dönerle İspanyolca falan konuşur. 4 farklı dil bilsin. İspanyolca, İngilizce, İtalyanca. Ha, belki Asya'ya da hitap etmek istersin. Çince de öğrensin değil mi? Bu adamların istekleri beni bitirdi ya. Aa, evet bak burayı büyük yapıp buradan dağıttığımız bence en temizi oluyor. Çünkü şu alanı büyük yapmasak var ya, trafikte öyle bir sıkışma olur ki yanarız abi. Trafikteki o acayip sıkışmayı ben çözebilmeyi arzu ediyorum açıkçası. Güzellik salonu terk edilmiş. Organik tavuk döner terk edilmiş. Oğlum buralara talep fazla yani. Buralara yerleşim kurabilecek insan sayısı fazla. Evet abi yavaştan şu köşeleri böyle bir tutma zamanı. Yavaştan şöyle bir köşeleri tutma zamanı baba. Yapıştır yapıştır. Bütün köşelere yapıştır. Bu arada elektrik için artık sanırım buradan buraya bir jeneratör vermenin falan lüzumu yok ya. Hepsi birbirine bağlı. Şu minik yerleri kaldır. Sadece buradan su kaynağına falan jeneratör lazım. Ha bir de abi elektrik enerjisi sürekli problem oluyor artık. Bir tane daha kömür santrali kur. Ya kömürü yaka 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 böyle doğayı muayı mahvettik ya. Ortalığın dıbığına çaktık. Efendim hocam. Roket takımları mı? Ne roket takımı lan? Kardeş sen nerede oturuyorsun? Ha, güzellik salonunda ne roketi abi? Neyse pisleşmeyeceğim. Pisleşmeyeceğim, hayır. Hayır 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 hayır. Kesinlikle pisleşmeyeceğim. Aklımdan şu an geçen bin türlü fesatlığı görmemezlikten geleceğim. Ama baksana böyle mekan çok güzel durmuyor mu ya? Bir de şu dondurmacı galiba. Ay dondurmacı. Bayılırım ya. Şu havalarda yenmiyor da tabii. Abi çok tatlış gözükmüyor mu ya? Şuranın güzelliğine baksana. Upgrade mi geçiriyorsun gözümün önünde? Ne oluyor orada?
Kolay hırdavat. Evet, upgrade geçiriyor abi. Upgrade geçiriyor herif. Upgrade geçiriyor ne demek ya? Upgradeleniyor. Eğitim görüyor. Allah'ım şükür işlek kasaba olmayı başardık. Peki işlek kasabanın bize getirisi ne? Bana bir tane daha polis departmanı kurdursana ya. Ne olur ne olmaz. Yani bir yerde bir hırsızlık, arsızlık durumu olur. Oralara yetişebilelim. Birader şöyle şuraya bir kurarsın hırsızlık için. Ta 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 ta. Şey varmış. Bir tane şu kenara itfaiye kuralım bir de. Yangının olmasını engelleyebilmek için yani. Yangın buralarda potansiyel risk. Şuralar falan cayır cayır yanar diyor. Oraları pek umursamıyorum, yalan olmasın. Ne diyecektim ben? Evet, diyeceğimi unuttum. Demek ki önemli bir şey değildi. Harbi lan ben ne diyecektim ya? Ay gitti. Gitti kafa sıfırlandı, öldü, bitti. Çöp yakma yeri geldi mi? Yok, çöp yakma yeri de 7500'de. Mezar yakma yeri de 7500'de. Yani evet. Sağlık ocağı lazım mı peki? Sağlık ocağı gerekli mi? Sağlık hizmeti. Hasta vatandaşlar bir. Sağlık ocağına uzak mısınız abi? Tam bak şehir merkezinde bir tane var. Hadi orada trafik mırafik var dersin. Şuraya da bir tane kurayım mı? Yok, kurmayayım. Borçlarımı ödemeye çalışacağım. 7500 olduğunda apartmanlar falan kurmaya başlayacağım artık. Apartmanlar, yüksek yoğunluklu ticari yapılar falan filan yani. Ortalığı bayağı bir götüreceğim. Burası niye bu kadar kötü bir durumda bu arada? Şuradan şuraya yol yapayım da bir her şeyi mahvedelim değil mi? Orada kesinlikle yol yer almayacak ya. Hacı abi ne battı gene? Tavuk döner. Bizimkiler döner yemiyor galiba ya. Anlaşılan böyle bir dönerle alakalı bizim problemimiz var. Döner yemiyorlar demek ki. Onu anladım ben. Birader bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım ben sana söyleyeyim. Bence buradan şöyle büyük 400'lük alandan çık. Bir de buradan bir 400 çık. Buradan gel bakayım böyle 1200. Nice. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Burayı 3'e böleceğiz abi göz kararı. Burayı göz kararı 3'e böleceğiz. Burası totalde ne kadar? 2800. 2800 3'e bölünür mü? Babayı bölünür. Bölünmez değil mi lan? 3 kere 9 27. Bölünmez abi. 4'e bölünür mü? 4 kere 7 28. Bölünür. Bölünür. Nasıl? 700'den mi parçalayacağız burayı? 700'den girip böyle tık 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 burayı 4'e bölmeyi amaçladıydım ama. Neyse, göz kararı. Göz kararı bölelim abi. Göz kararı bölelim. Bak burası. Şurası market.
Bu yanlar yerleşim yerleri. Hadi bakalım. Göz kararı böldük, şey yaptık. Adamları buraya iyice yerleştirdik. O olmaz, o olmaz hocam. O olmaz. Orayı yık, yani orayı yeniden ayarla. Neden olmaz ora? Hatta burayı yık, doğru düzgün bir ayar yap. Üzgünüm. Düzgün yerleşin diye yaptım. Merhaba. Güzel evler. Güzel, güzel. Gayet güzel. Burayı büyük yapmak zorundayız bu arada ya. Yok lan, burası küçükmüş galiba. Aa, ops. Adam diyecek ki dalga mı geçiyorsun lan bizle? Dalga mı geçiyorsun lan? Ben şurayla karıştırdım. Pardon, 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 ben burayla karıştırdım abi. Ya artık 7500 olabilir mi şu nüfus? Apartman falan dikmeye başlayalım mı? Hacı abi şu borçlarımı bir öde. Ay şükür bir borçlardan kurtulalım ya. Ben bu arada toplu taşıma falan sağlamam kimseye. Toplu taşıma hizmeti falan. Altından kalkamam çünkü üstesinden gelemem. Elektrik yeterince üretiliyor mu? Petrol santrali. Bence bir tane petrol santrali lazım. Hadi suyu halledelim. Temiz su ver. Kirli suyu at. Kirli suyu bağla. Temiz suyu bağla. Tamam. Saha kullanımı. Abi çöpleri yakmamız lazım artık, çöpleri. Çöpleri yakmazsak işin üstesinden gelemeyeceğiz. Şimdi bir de buranın karşısına şöyle minik alanlar lazım. Sanayinin girişini iki yerden mi yapsak? Bir tane de böyle. He, ne dersiniz? Bence olabilir. Ben şuralara ne düşündüydüm? Polis istasyonu falan mı düşündüydüm? Polis istasyonunu falan gerçi aşağılara da kurarız ya. Yani buralara böyle şey kurulabilir abi. Çöp toplama tesisi falan kurulabilir. Gerçi buralar yerleşim yerine mi çok yakın? Yok. Buralar işletmelere çok yakın. Yerleşim yeri yok buraların çevresinde değil mi? Yok. Şurası var bir. Orası da artık herhalde buranın çöpün yoğunluğundan etkilenmez. Yok, etkileniyor. Etkileniyor abi. Kıyı köşe etkileniyor. Gürültüden vatandaş hastalandı. Aa, yani. Burayı yanlış yaptık o zaman. Evet, burayı kesinlikle yanlış yaptık abi. Kardeş burayı sil. Burası artık bir ticaret alanı. Koçum ticari alan bura, ticari iş. Bekleme yapma. Hah, bekleme yapma apartman. Bura artık ticari binaların yeri. Yok çünkü hani eleman oturamıyor abi. Gerçi ticari binalara da yazık değil mi arkadaş? O adamlar niye o kadar gürültü çekiyor da? Ne yapacaksın? Mecbur.
Bak şu kötü. Şu kötü oldu. Yani burası bak şura çocuk sağlık merkezi. Bura çöp. Çocuk sağlık merkezi çöp. Çocuk sağlık merkezi çöp. Hoş olmadı. Hoş olmadı. Kesinlikle hoş olmadı. Ama elden de bir şey gelmez. Şurayı bir upgrade'ler misin? Şurayı bir upgrade'le. Bir 3 kara gittik bir upgrade'le. Artık sanayiye ihtiyaç duyulmuyor zaten. Yavaştan şey yapacağız yani. Sanayiden ziyade yavaştan böyle mekanı daha doğru değerlendirmeye başlayacağız. Yer kalmadı. Abi 7500 nüfus olsa yakacağım da 7500 nüfus yok ki. Abi çöpleri arttır. Çöp toplamaya verilen bütçeyi arttır. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra ne yapalım? Daha yüksek yoğunluklu apartmanlar falan yapamadık. Bir yapabilsem şuralara o kadar güzel yerleşeceğim ki. Şöyle şu arkaya bir yere bir yaşam yeri kuracağım. Bir yaşam mimarı olacağım da yaşam mimarı olamıyorum. Abi şuraya petrol. Petrol, petrol yakalım biraz. Enerji üretimi petrol yakmayla beraber baya baya bir şey oldu. Nasıl su gitmiyor oraya be? Tam orası zaten şehir dışı sayılıyor. Ha, su var işte. Orası şehir dışı sayıldığı için veremedik. Her şey şu an için oldukça sakin gözüküyor, öyle değil mi? Yani apartmanlar yerleşti, insanlar oturuyorlar falan filan. Başka nereye yerleşim yeri kurulabilir? Yani şuranın etrafını tamamlayacağım da. Peki böyle bölsem ve evet şuraya bir şey yapmak lazım abi. Buraya da üniversiteyi falan atarız artık ya. Yerleşim yeri yapılır mı buraya? Yapılır herhalde. Çöpten etkilenmez buralar. Umut ediyorum çöpten etkilenmezler yani. Kurulun. Abi su var mı orada? Var. Güzel. Ticari alan koy.
Şuraya komple ticari alan mı yapsak acaba? Gerçi orayı farklı işler için kullanırız ya. Ticari alan olmaz oraya. 7500 nüfus olmadığı için şu an tıkanmış vaziyetteyim. Yani 7500 nüfusa erişebilsem her şey gayet hoş olacak. Bence ben bu zamana kadar da trafiği iyi idare ettik diye düşünüyorum abi bak. Trafiğin sıkıştığı tek nokta burası. Buranın da sıkışma sebebi hem buradan gelen var hem oradan gelen var. Yani bir yerden bir yeri kapasak aslında çok tatlı olur abi. Buranın sıkışmasını bayağı engeller. Yani buradan adamlar buraya hücum ediyorlar falan filan böyle. Bence bu yükü biraz alt sokaklara falan verebiliriz. Biraz alt sokaklara nasıl vereceğiz? Şu şekilde vereceğiz abi biraz alt sokaklara. Diyeceğiz ki hacı abi buradan sadece buraya dönebilirsin. Yani çıkışa ilerlemek istiyorsan aşağıya dönmek zorundasın. Gerçi bu buranın yoğunluğunu alacak bir şey değil ki. Alacak bir tedbir değil ki buranın yoğunluğunu. Şöyle yaparız. Sanayi girişini buradan verir, sanayi çıkışını aşağıdan veririz. Yani sanayiden çıkmak isteyen adam aşağı girmek zorunda kalır. Burayı giriş olarak ayarlayamaz mıyız? Bence pekala ayarlayabiliriz. Yani artık sanayinin tek bir girişi var. Sanayinin tek bir girişi, tek bir çıkışı var. Ya şuradan hem giriş hem çıkış yapılabiliyor da işte yani şehre girmek isteyen adam ne yapıyor? Şehre girmek isteyen adam da bir alt sokaktan dönüyor. Ya ben burayı zaten daha fazla şey yapamam ki. Ne yapabilirim ben baba? Böyle yolun kenarına ağaç falan dikebilirim böyle. Al abi ağaçlandırma, ağaçlandırma. Yolların kenarına ağaç dikiyorum. Evet, giriş çıkışlar en azından artık daha şey oldu, daha düzgün oldu. Normal yolların da etrafına ağaç döşüyorum bu arada. Yani normalde kullanılacak yolların şöyle bir zamanı durdurayım. Bence yakışıyor var ya. Bence yakışıyor abi. Bence şehir daha yakışıklı oluyor böyle yollarda. Baksana. Acayip güzel durmuyor mu ya? Ben çok beğendim gerçekten. Dur bir ortalığı mahvetmeden şöyle bir dizebildiğim yere kadar dizeyim de.
Buralar bundan yapılacak işte bariz. Buralarda bundan yapılacak. Abi her yerin etrafına böyle çiçekli böcekli yol serpiştirdik bu arada. Çok tatlı oldu ya. Bence çok tatlı oldu abi. Bak özellikle hayır yıkım değil, yıkım değil. Şu görünüm modunu bir açsana. İnanılmaz tatlı olmadı mı ya? Evin etrafı falan böyle ağaçlandırma. Ya bak şurada tema park var abi. Megişka tema park var, tamam mı? Bu Megişka tema parkın etrafının güzelliğini görüyor musun böyle yani yolların gidişini çıkışını? Ya şehre girdiğin an bir hava hissediyorsun yani bence. Ben çok keyifli olduğuna inanıyorum ya. Ben çok tatlı durduğuna inanıyorum şahsen. Ama sıkıntı şu, her yer çok güzel, her şey çok iyi de yerleşilecek alan yok. Adamlar yerleşemiyor. Tema parkta nasıl şey yok ya? Tema parkın garajı kullanılıyor. Tema park kullanılmıyor mu? Nasıl kullanılmıyor? Megışka temalı bir park. Ne oluyor abi? Kimse kullanmıyor mu burayı ya? Ya da bu oyuna yeni mi eklendi acaba? Yani bug'lı falan mı? Hani kullanıyor acaba ama kullandığı gösterilmiyor mu? Hocam daha üniversiteye var. Lise kapasitemiz gayet iyi. İlkokul kapasitemiz yeterli değil. Kesinlikle bir yere bir ilkokul inşa etmek gerekiyor. Tam şu noktayı alıp bu noktayı bir ilkokul haline getirmek istiyorum. Burayı bir ilkokul haline getir. Binaları falan yıkıp yapıyorum bunu ama okul da önemli çünkü şu an 600 kişilik kapasitesi var okulun. Artık yani okula gitmeyen öğrencilerin sayısı azalacak diye tahmin ediyorum. Lisede okula gitmeyen öğrencimiz var. 800 tane. Kapasite 1000. Bu okula gitmeye uygun, pardon, okula gitmeyen değil, okula gitmeye uygun. Yani üniversite falan inşa etmek gerekecek şimdi ama o kadar hızlı değil. Sanayinin aniden çökmesini istemiyorum. Herkes okulda olursa aniden olmaz. Ama bak her şey çok iyi, çok hoş da ben buraya yeni yerler yaparsam burası patlar. Ben ondan korkuyorum yani. Burayı böyle büyüttükçe büyüteceğim, büyüttükçe büyüteceğim de patlar diye korkuyorum. Peki mekan satın alamıyor muyuz? Daha 7500 olmaya da çok var açıkçası. Büyük kasaba olmaya. Mekan satın alamıyor muyuz abi? Dünya açılmadı mı bizde? Dünyamız açılmadı mı? Mekan satın alabiliyorsak yukarıyı satın alıp azıcık böyle yukarı doğru yerleşeceğim. Şuraya almamın bir imkanı var mı hacı? Varmış. Çok iyi abi. Çok da ucuza aldık abi. Mükemmel. Önce yollarını düzenleyeceğim. Sonra evlerini falan düzenleyeceğim. Gayet iyi oldu bu hamle. Babuşlar ne yapalım biliyor musunuz? Çalışmalarımıza gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.